İçinizdeki çocuk kavramını daha önce hiç duydunuz mu? Bu durum analitik psikolojide sizin kişiliğinizin, benliğinizin çocuksu yönünü kastediyor. Biliyorsunuz analitik psikolojinin kurucusu Jung'tur. Bir nevi kim olduğunuzun bir parçası olarak bilinçaltınızda yatıyor bu durum. Herkes gibi sizler de bir zamanlar çocuktunuz ve yaşadığınız her anın, her yaşın şu anki durum içerisinde bilinçaltınızda bir yeri var. Bu anılar sizin kim olduğunuzu, olaylara karşı tepkinizi, diğer insanlarla olan ilişkilerinizi belirliyor. Bu içinizdeki çocuk terimini aslında psikolojik olarak ciddiye almak lazım. Hele ki kötü çocukluk geçiren insanlar için. Neden çok fazla dikkate almamız gerekiyor? Şunu bilmekte fayda var. Çocuklar 4 yaşına kadar etrafında olup biten olumsuz olaylardan dolayı kendilerini sorumlu görebiliyorlar. Dolayısıyla suçluluk hissedebiliyorlar. Büyüdüğü çevrede, yaşadığı ailede çok fazla şiddet, kavga, gürültü varsa ya da herhangi bir olumsuz olay kendini sorumlu tutup suçluluk duygusunu yüksek tutabiliyor. Ve böyle çocuklar ileride yetişkin olduğu zaman da aynı suçluluk duygusunu hissedebiliyor. Mesela yetişkinsiniz ve size olumsuz davranılıyor. Bu durumu hak ettiğinizi düşünebiliyorsunuz ve sesinizi çıkarmıyorsunuz. Yani içinizdeki çocuk artık hasarlı ve yaralı. Yaşadıklarınızı atlatsanız bile içinizdeki çocuk, o hasarlı çocuk hala o anılarla yaşıyor olabilir. Eğer içinizde bu şekilde hasarlı ya da yaralı bir çocuk varsa bunu anlamanın 6 yolundan bahsedeceğim. 1. Terk edilmişlik hissi. Hayatınızda bir gün etrafınızdaki tüm insanların sizi terk edeceğini düşünüyor musunuz? Bir gün herkes gidecek ve yalnız kalacakmış gibi hissediyor musunuz? Sevgiye layık olmadığınızı düşünüyor musunuz peki? Eğer böyle hissediyorsanız istemsiz olarak etrafınızdaki insanları kovuyorsunuz bunun farkında olmadan ve o insanlar gittiğinde de bak gördün mü o da beni terk etti diye yakınıyorsunuz. Bu terk edilme hissi insanın ruh sağlığına en fazla zarar veren hislerden, korkulardan biridir aslında. Yaşadığımız tüm korkuların, tüm çaresizliklerin temelinde bu yatıyor olabilir. 2. Gereksiz yere suçlu hissetmek. Ebeveynleriniz siz çocukken sizi sık sık suçlarlar mıydı? Özellikle siz sorumlu olmadığınızda da sizi suçlarlar mıydı? Yani çevrenizde olan biten bazı olaylardan dolayı da sizi sorumlu tutuyorlar mıydı? Ya da siz ebeveyn olarak çocuğunuza bunu yapıyor musunuz? Çocuğunuzun kontrolünde olmayan bir şeylerin yolunda gitmediğini gördüğünüzde çocuğunuzu suçluyor musunuz? Eğer böyleyse Bu kişiler yetişkin olduklarında da suçlu olmasalar bile suçlu hissedebiliyorlar. O suça ortak değillerdir ancak bir şekilde sanki onu da suçlayacaklarmış gibi düşünür. Eğer gerçekten suçunuz yoksa ve siz suçlu hissediyorsanız içinizdeki çocuk hasarlı olabilir. 3. Güven sorunu. Çocukluğunuzda sizi istismar edenler, yalan söyleyenler, aldatanlar var mıydı? Bu yetişkinlikte de olabilir. Yaşadığınız anılar bu şekilde ise daima insanların niyetlerinden şüphe duymaya başlarsınız. Tamamen yaşadıklarınızla alakalı olabilir bu durum ve insandan insana değişebilir. Bir insan 4 kişi tarafından aldatılır ama 5. kişiye güvenebiliyorken bir insan 2 kişi tarafından aldatıldığında artık 3. kişiye güvenmeyebilir. Bu durum çocukluktan itibaren devam ediyorsa sizi gereksiz şüphelere sokmaya başlar ve etrafınızdaki insanlara isteseniz de güvenemezsiniz. Sürekli bir şüphe ve sorgulama içerisinde olabilirsiniz. Siz her ne kadar herkesten şüphe duysanız da, her ne kadar herkesin kötü olabileceğini düşünseniz de gerçek asla böyle değildir. İyi insanlar da her zaman vardır. 4. Sınır koymaktan korkmak. Hayır diyemeyen insanlardan mısınız? Bir şeyi reddetmekten çekinen, karşı tarafın hislerini incitmekten dolayı ona hayır diyemeyen insanlardan mısınız? Eğer ilişkilerinizde karşı tarafla aranızda bir sınır belirleyemiyorsanız, bir mesafe koyamıyorsanız bu da hasarlı ya da yaralı bir çocukluk döneminizin olduğunu gösteren işaretlerden biri olabilir. Ve içinizdeki o çocuk hala hasarlıdır. 5. Çabucak öfkelenmek. Öfke evrensel bir duygudur. Genelde istediğimiz şeye ulaşamadığımızda öfke oluşur. Ancak birçok insan bu durumu kontrol edebilir, öfkesini bastırabilir. Eğer öfkenizi kontrol edemiyorsanız, yani öfkenin varlığı bir problem değildir. Her insan öfkelenebilir. Ancak öfkesini kontrol edemediğinde işte o problem olur artık. Ve bu durumun altında yatan başka sebeplerin olduğunu görmek o kadar da zor olmayacak. 6. Umursamaz olamıyorsunuz. İnsanlar travmalarını ömür boyu taşıyabilirler. Bu sadece yaşadığımız kötü bir anı değildir. Bu sizin kişiliğinizi, bu sizin rüyalarınızı, insanlarla olan iletişiminizi ve ilişkinizi ciddi anlamda etkiler, günlük işleyişinizi ve işlevinizi bozar. Ancak travmatik olmasa bile bazı insanlar yaşadıkları kötü şeyleri, anıları hala zihinlerinde canlandırıp aynı problemleri tekrar tekrar, tekrar tekrar düşünüp çözüm bulsalar dahi o problemleri düşünmekten kendilerini alıkoyamazlar. Buna psikolojide ruminasyon diyoruz. Aynı şeyi tekrar tekrar zihninizde canlandırıp aynı kötü anıları tekrar tekrar yaşamak ve asla umursamadan o anıları, o problemleri yok edememek ve yaşadığınız küçük problemleri bile zihninizde büyütmek.
Asla umursamaz olamamak. Bu birçok açıdan iyi gibi görünse de birçok açıdan size çok da fazla zarar verebilir. Çünkü çocukluk döneminde yaşanılan bu anılar öyle bir şey ki, daha doğrusu çocuk olmak öyle bir şey ki, bütün bedeniniz büyür, her şeyiniz büyür ancak içinizdeki çocuk hiç büyümeyebilir. Ve o çocuk hala gününüzü etkiler, yaşadıklarınızı, düşüncelerinizi, iletişiminizi ve ilişkilerinizi şekillendirir. Bazen o çocuğu gerçekten yaşayıp o çocuk gibi davranırsınız. Bazen içinizdeki o çocuğa ders vermek istersiniz. Bazen onun yaramazlıklarını affetmeyle vakit geçirirsiniz. Bazen de gerçekten o çocukla siz de çocuk olursunuz. Bazen siz onu dinlersiniz, bazen o sizi dinler. Her ne olursa olsun umarım içinizdeki çocuk yaralı ya da hasarlı değildir. Eğer öyle bir çocuk varsa içinizde ona yardım etmeniz gerekiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.